Merhaba sevgili izleyiciler ve tarihin derinliklerine yolculuk etmeyi sevenler. Bugün sizlerle binlerce yıldır ayakta duran ve insanlığın merakını hiç yitirmediği bir yapıya yakından bakacağız. Mısır piramitleri. Bu devasa anıtlar sadece birer mezar mı, yoksa çok daha karmaşık bir amaca mı hizmet ediyorlardı? Bugün efsaneleri bir kenara bırakıp bilim insanlarının ve arkeologların son bulgularına dayanarak piramitlerin gerçek hikayesini anlatacağız. Piramitler sadece günümüz bilim insanlarını değil, tarihin en büyük liderlerinden biri olan Napolyon Bonaparte'ı da büyülemiştir. bin yedi yüz doksan sekizdeki Mısır seferi sırasında Napolyon askerlerini Gize'ye getirmiş ve piramitlerin görkemli gölgesinde onlara hitap etmiştir. Söylendiğine göre ünlü askerler bu piramitlerin tepesinden kırk asır size bakıyor sözünü burada söylemiştir. Bu söz, piramitlerin zamana meydan okuyan varlığının bir komutan için bile ne kadar ilham verici olduğunu gösterir. Piramitler, uzaylılar tarafından mı, yoksa binlerce köle tarafından mı inşa edildi? Gerçekler bu teorilerden çok daha farklı ve etkileyici. Arkeolojik bulgular, piramitlerin köleler tarafından değil, aksine iyi beslenmiş, saygı gören ve profesyonel işçiler tarafından yapıldığını gösteriyor. Gize platosunda bulunan işçi köyleri, fırınlar ve hatta işçilerin mezarları, bu devasa projenin titiz bir organizasyonla yürütüldüğünü kanıtlıyor.